Sattığımız ürünler hep kaliteli tespihler. Kehribar var, damla var, koka var. Yani böyle türlü tespihler alıp satıyoruz, gümüş alıp satıyoruz. Herkesi de bekleriz. Yerimiz Mersin. Flo mağazasının arkasındayız. Gelen arkadaşlarımızı çaya kahveye bekleriz. Buyursunlar gelsinler. Tespihlerimiz uygundur, fiyatlarımız uygundur.
Arkadaşın ipini değiştiriyordum aynen ipini. Bunun kırmızıydı. Dedi sarıya çevir, hemen sarıya çevirdim. Şöyle ipi değiştiriyoruz. Yani gümüş isteyene gümüş takıyoruz. Valla damla kehribar, kaya damla kehribar, işte gümüş. Yani belli olmuyor, zevk meselesi diyeyim. Sıkma kehribar beğenen var, oltu taşı alan var. Hani işte o şekilde yani. Piyasa uçuk. Dolar, altın. Bir de iş yok yani, herkes parasını altına bağlıyor bu aralar. Altın yükseldi. Yani artık millet bir şey almıyor. Öyle diyeyim sana. Çok zayıf şu an satışlar. Geçen seneye göre baya baya zayıf.
Her perşembe geliyorum ben. Emekliyim ben. Sitede sıkılıyorum. Buraya geliyorum. Burada esnaf arkadaşları dolaşıyorum işte. Çok güzel tesbihler satıyorlar. Burada çok nadide tesbihler de bulabiliyorsunuz zaten. Gayet memnunuz yani. Bunun burada olmasından çok memnunuz yani. Devamlı geliyorum ben perşembe günleri.
Ben bunların ustasıyım, tornacısıyım. Adana'da. Osmanlı tesbihlerinin ben tornasını, tamiratını yapıyorum. Ben 40 senedir bu işin içindeyim. Esas tesbihçi çekirdekten yetişen, atölyeden çıkan bir insandır. Bütün sanatlarda öyledir yani, sırf ben kendi işimde demiyorum. Ben bu işten keyif almasam bu işte ben muvaffak olamam. Benim için fark etmiyor. Naylonu da getirsen, keribarı da getirsen, kokayı da getirsen keyif alarak yapıyorum ben onu. Ben burada kazanıyorum zaten. Sevdiğim için yapıyorum. Satışı sevmiyorum ama tornayı seviyorum, ustalığı seviyorum.
Gelmedi. Geri gelmedi.